Maaş promosyonları ile ilgili ülke genelindeki çeşitli belediyelerden art arda açıklamalar gelmeye devam ediyor. Emekli maaşını üç yıl boyunca aynı bankadan alacağına dair taahhüt veren kişilere maaş aralığına göre değişen tutarlarda promosyon verilirken, çalışanlar da kurumlardan gelecek açıklamaları yakından takip ediyorlar. Bu kapsamda, çalışanların maaş promosyonlarına dair kurumlar ile bankalar arasında mutabakata varıldıkça kamuoyuna bilgi veriliyor. on sekiz bin T L promosyon anlaşması. Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, maaş promosyonu ile ilgili açıklamada bulundu. on sekiz bin T L'lik promosyon ödemesine dair sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Murat Ercan, banka maaş promosyon sözleşmesini imzaladık. Kadrolu ve sözleşmeli tüm mesai arkadaşlarımızın hesaplarına on sekiz bin lira maaş promosyonu yatırılacak.
Emeğinizi
Korumak boynumuzun borcu. Hayırlı ve bereketli olsun, ifadelerine yer verdi. Maaş promosyonları Nisan iki bin yirmi üç. Çalışanların maaş promosyonlarına dair kurumlar ile bankalar arasında görüşmeler devam ediyor. İlerleyen süreçte, promosyon ödemesi için bankalar ile anlaşma sağlandıkça, bakanlıklar, belediyeler, sendikalar, üniversiteler ve müdürlükler duyurular yayınlayabilirler.